Ben bu şiirin içine hapsettim kendimi. Gidecek yerim yoktu. Tüm yollar ona çıkıyordu. Gidemedim ve kendimi bu şiirin içine hapsettim. Kimim kimsem yoktu ondan gayrı. Namuslu yüreğimle bir gülü sevdim, ellerim kirliydi, dokunamadım. Günahtı, yasaktı. Yüreği helaldi de yüreğime, teni haramdı. Sonsuza dek yanmamak için, sonsuza dek yanmamak için bir ömür yanmayı seçtim ben. Kendimi bu şiirin içine hapsettim ben. Vuslatı olmayan bir hasret, sefası olmayan bir cefa, çaresizliğimin çaresi olmayacak gözlerindedim. Ey gönül, şimdi sorarım sana, hangi aşk daha büyüktür? Anlatılarak dile düşen mi, anlatılmayıp yürek deşen mi? Öyle sormuştu ya Şems, ben verdim cevabını. Kendimi bu şiirin içine hapsettim. Sordum bir gün dostuma, söyle bana dedim, nedir aşk? Yanındayken bile özlemektir dedi. Özlemekse aşk, ben özlemi, ben hasreti seçtim ve kendimi bu şiire hapsettim. Şimdi kimsenin bilmediği bir yerden yalnızca onun bildiği gülüşümle göz kırpıyorum ona.
Diyeceğim o kadar çok şey var ki içimde. Hiçbiri çıkamıyor artık dilimden. Bir ömre sığacak 2 gün kaldı elimde. Radyoda esmer sesli bir adam şiir okuyor. Hatırlar mısın diye. Yüreğimle eşlik ediyorum. Yüreğimle eşlik ediyorum. Unutma.